Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Size de çiçeklerimde son durum videosuyla geldim. Ama öncelikle yeni aboneler gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Ve beğeni bırakan, yorum yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin arkadaşlar ve şu güzellikleri size şimdi tek tek göstereceğim. Bilmeyenler için de çiçekleri tanıyalım videosu olacak. Hem buradaki çiçekleri göstereceğim, hem şuradaki çiçekleri göstereceğim, hem de bahçeye çok güzel çiçekler diktim. Çamların altına ve çamların yine üzerine ve etrafa size onları tek tek göstereceğim. Bu arada şu anda Mayıs ayındayız ve birkaç gündür yağış yaşıyoruz. Yağışlı günler geçiriyoruz. Allah'ım afetinden korusun diyorum. Bazı yerleri çünkü sel götürüyor. Allah'ım esirgesin. Evet, şöyle kalanşoyla başlayalım mı? Bunlar arkadaşlar yerli kalanşolar. Çıt çıt kırmızı kırmızı çiçekleri olur ve şu anda ağaç olmuş durumda. Ve benim saksımı değiştir diyor artık. Tabii çiçekli olduğu için şu an saksı değişimi yapamıyorum. Bu sene fırsat da olmadı değiştirmeye. O 3-4 yaşında var. Şurada da yerli dikenler tacım var. Bu da yine içerideydi. İçeriden hiç memnun kalmadı. Dışarıya aldım. Kendine gelmeye başladı. Hatta şöyle bir tane yedekledim. Yavrusu var. Şurada da yeni yeni yavrular geliyor. Bu arada bunların bu dallarından kestikçe arkadaşlar altlardan da yavrular vermeye başlıyor. Bakın mesela şuradan bir yavru vermeye başladık. Buradan verdik. İşte dipten veriyoruz. Yani tepe uçurma yaptığınızda altlardan dal vermeye başlıyor. Şöyle şuradan devam edelim. Cezayir menekşesiyle Rapunzel saçlı kızım benim. Çok güzel bir şekilde açtık. Artık çiçeklerimiz geçiyor. Son şurada bilmeyenler için göstereyim. Bir tane kalmış mor renk açanı. Şurada sardunyalarım var. Bunlar da geçen yılki sardunyalar arkadaşlar. Soğukları atlattılar ve beni sevindirmeye başladılar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir şekilde açıyoruz ve üzerinde de <laughs> yağmur damlaları var. Yağıştan nasibini aldı, yıkandılar bir güzel ama çamur yağıyor resmen. Şurada ceylan gözü sardunya var. Bunun artık bu çiçeklerini kesmem lazım. Yeni tomurcuklara müsaade etmem lazım. Yeni, yeni tomurcuklar da geliyor. Bordo renk açan, siyah renkte diyorum ben buna. Ceylan gözü sardunya. Şurada yine bir sardunyam var. Beyaz kızım benim. Bakın ne kadar güzel de tomurcukluyuz. Bir yandan açıyoruz, bir yandan tekrar veriyoruz. Şurada da pembesi var. Pembesi de hatta bakın tohum vermiş arkadaşlar. Şu saplı kısımlar bilmeyenler için söylüyorum. Sardunyaların tohumları. Evet, şurada bir ceylan gözü sardunyam daha var. Bu 3-4 yaşında arkadaşlar. Geçmiş videolarda yaşlı bir sardunya bu. Budamını yapmıştım. Üretime de geçirmiştim. Şöyle bakın, Tomurcuklar verdik. Açmaya başlıyoruz. Bu arada bakım videolarıyla tekrar geleceğim arkadaşlar. Çoğaltım videolarıyla da geleceğim. Yine sormak istediğiniz sorular varsa da bilgim dahilinde sizlere yardımcı olurum. Burada da küpe çiçeğim var. Küpe çiçeğimin falan da bakım videosu var ama ben tekrar sizler için yeni bir bakım videosuyla karşınızda olacağım. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Şurada da yine üretime geçirdiğim sardunyalarım var. Sakız sardunya var. Boylu sardunya var. Şurada boylu sardunyalar var. Bunlar da köklenip inşallah çiçeklenecekler. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu tarafa gelelim arkadaşlar. Şurada uyanışa geçen kalp kalbe karşı çiçeğim var. Burada yeni dikim kolera var ve tuttu ama daha toparlanmaya çalışıyor komşu çatlatan. Şurada bir leş kaktüsümüz var. Fatma Hanım vermişti. Büyük ihtimal leopar desenlidir diye düşünüyorum bunu. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle döneyim, gölge yapmayayım. Dikenler tacı. Şimdi bu dikenler tacı soğuk vurdu. Bakın tepeleri uçurdum. Dikenler tacında az önce de dedim ya, hani üstten keserseniz alttan verir ve alttan tazeleyecek bu. O yüzden tepelerini uçurmak durumunda kaldım. Şurada bir tane yine dikenler tacım var. Şurada bir tane kılçık atlasım var. Kaktüs türü. Şurada bir kaktüsüm var. Şöyle dönsem tomurcuklarını göstereyim. Bakın çiçeklenmeye başlıyoruz kaktüsümüzde. Şurada uyanışa geçen uyku yoncam var. Bordo renk olan küçük saksı. Şimdi büyük saksıdakini de göreceksiniz. Şurada sukulentim var bir tane. Şurada yaprak güzelim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kolyoz çiçeği. Bunun bakım videosu da mevcut ama yine yeni bir bakım videosuyla karşınızda olacağım. Şöyle şurada yine uyku yoncam var. Gölge mi yapıyorum yine ya? Şöyle mi geçeyim? <laughs> Her taraftan gölge yapıyorum. Evet, şu tarafta da kalanşolarım var. Kalanşolarım da açmaya başladılar. Renk renkler arkadaşlar. Turuncusu var, yerlisi var, kırmızı olanı var, beyaz olanı var. Hatta şöyle beyazı da göstereyim. Çok güzel tomurcuklandık. Tabii bunlar 2-3 yaşındalar, yaşlandılar. Budadım ama yine de yeni taze dikmem gerekiyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda da yine yeni yeni dikimler yapacağız. Evet, şöyle şurada da yine yerli kalanşom var. Çok güzel tomurcukta. Ya bunlar açtıkları zaman çok güzel bir görsel oluşturacaklar. Şurada dikenler tacı var. Bunları soğuk vurmadı. Bunlar iyi durumda ama şunu vurdu. Şöyle göstereyim. Bunu da soğuk vurdu. Bunu da tepesini yine kestim ama bakın arkadaşlar, işte ispatı. Tepe uçurduğum yerlerin alt kısımlarından yeni yeni tekrar tazelemeye başlıyoruz. Evet, şurada kurdele çiçeğim var. Kurdele çiçeğim de yaşlı anaç. Şöyle dalları var. Dalları budadım. Şu iki dalda tekrar yeşerme vardı. Bunları kesmedim. Şurada bir yılbaşı çiçeğim var. İki renk bu arkadaşlar. Şurada da bir tane şöyle döneyim. Kiraz begonyam var. Bu da yeni yeni uyanışa geçti, canlanmaya başladı. Şurada da yerinden hiç memnun olmayan hoya çiçeğim var. Hoya burayı sevmedi arkadaşlar. Zaten evin içinde güneş görmüyordu. Hiç memnun olmadı. Bakalım dışarıda toparlanınca evin içinde farklı bir yere alacağım.
Şöyle şunları göstereyim size. Burada bir tane yanılmıyorsam bu erik olması lazım. Erik ağacı çekirdekten büyüdü. Şurada hurmalar var arkadaşlar. Medine hurmaların çekirdekleri. Bunların yeşermesini bekliyorum. Videosuyla geleceğim. Şurada dut çeliklerim var. Bu dut çeliklerinin videosu Gülünle Hayat kanalımda mevcut. Üretime geçirdim. Şurada da gül çeliklerim var. Bunları da budadığımda kıyamadım. <laughs> Böyle diktim, tuttular bunlar da. Evet, şöyle bahçeye doğru geçeceğim. Bahçede de çok çeşitli çiçeklerim var çünkü. Çeşitli diktiğim güller var. Güller açmaya başladı. Onları da göstereceğim ama şurada saksılarda çok güzel açmış karanfillerim var. Onları da görün istiyorum. Şurada Cezayir menekşem var. Şurada Çin karanfili dediğimiz karanfil var. Karanfil bakım videosuyla yakında geleceğim arkadaşlar. Cezayir menekşesinin burada bakın çiçeği hala açmaya devam ediyor. Şuradaki karanfili de göstereyim. Coşmuş durumdalar. Harika bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Kimisi açıyor, kimisi geçiyor ama bakımını bilmeniz önemli. Yakında geleceğim bakımıyla. Evet, şurada yakut. Yakut kolyesi de çok güzel bir şekilde gelişti ve çiçeklenmeye başlıyor. Güneşi gördükçe kızarır bunlar arkadaşlar ve çiçeklenmeye başlar. Evet, şöyle şuradan maviş kampanulaya gelelim. Mavişim de arkadaşlar iri açan, mor açan maviş ve yakında da çiçekleneceğiz. Çok güzel gelişmeye devam ediyor. Şöyle şu tarafı göstereceğim. Burada yine diktiğim çiçekler var. Çamların altında kasım patılarım var burada. Şurada ortaya karışık bir sukulentim var. Şöyle yakından göstereyim. Sedum palmeri var, yakut var, buz çiçeği var. Karışık bir şeyler yaptım ona. Buraya da sarı renk açmıştı. Yoncalarım var. Sarı renk açan. Şunlar da açmaya başlıyor arkadaşlar. Bunlar da buz çiçeği türü. Şöyle sukulentin iki tarafına diktim. Bunlardan da çiçeklenmiş halleriyle de karşınızda olacağız. Şurada leylek ağacım var. Bu leylek ağacının bakım videosu kanalımda mevcut. İlerleyen zamanlarda belki yine çoğaltım videosuyla gelebilirim. Şurada yine kasım patılarım var. Geçen yılki kasım patıları, bunlar boylu kasım patılarım arkadaşlar. Şöyle tepe budamı yaptım bu sene. Çünkü çöp dikiyordum bunları desteklemek için. 1 metreye geçen kasım patıları bunlar. Çiçekleri çok güzel, devasa büyüklükte. Budamdan sonra da yeni yeni yandan yavrular verdi. Her boy uzadığında birazcık daha kısaltacağım. Bodur boyda çiçeklenmesini istiyorum. Şurada sakız sardunyalarım var. Allah'ım Allah'ım, açmaya mı başlıyorsunuz siz? Çok güzel gelişti ve bir sürü tomurcuk dolu başı da. Şurada yine yakut kolyesi var. Şurada bir sukulentim var. Birçoğunuz da arkadaşlar bu çiçek açtı. Ama burada güneşi az gördüğü için daha çiçeklenmedik. Bekliyoruz bakalım. Şurada da Sedum Sieboldim var ama görseline bakar mısınız? Çok güzel oldu. Bunların çiçekleri de çok güzel ya.
Şurada da arkadaşlar neydi? Altın çanak. Sarı sarı çiçekleri açan ağacım. Şurada ekinezya var. Ekinezyanın çiçekleri açtığında göreceksiniz, mükemmel. Şurada kasımpatılarım var yine. Şurada sakız sardunyam var. Böyle tekere diktiğim. Şurada şöyle göstereyim yine ilk defa izleyenler için sukulent var. Su yolu yaptım böyle. Sukulentler ve para ağacı var. Farklı türler var. Hovartiye falan var. Böyle küpün iki yanında da Bodrum papatyası var. Evet, burada yine kasımpatılar. Şurada yine bir sedum türüm var. Ne kadar güzel açtık ya. Sedum neydi ya? Sarmentosum'un çiçeklerine benziyor. Yaprakları da biraz benziyor aslında. Birçok sedum türü de bu şekilde sarı renk açıyor. Şurada kurdele çiçeğim var. Bunların yeni köklendirip dikmiştim. Tuttu bunlar da. Şurada da bir tane ipek çiçeğim var. Bu da dinlenmeye geçti arkadaşlar. Tabii sıcaklar geldiğinde tekrar harekete geçecektir. Şurada bir tane fırça çalısı dediğim ağacım var. Onun çiçekleri de çok güzel oluyor. Şurada da bir tane kaynana dili kaktüsüm var. Kışın diktim. Kışı da atlattık. Bakalım kıpkırmızı olduk. Böyle yaşamaya devam ediyoruz. Şöyle gelelim felisyalarıma. Bunlar da arkadaşlar kışı atlatan türlerimden bir tanesi. Felisya demişim. Felisya mı? Aa, küfeya pardon. Bunlar küfeya arkadaşlar. Küfeyalarım da bekliyorum çiçeklenmesini. Çok güzel de çiçekleri oluyor, çıtı pıtı. Kışı da atlatan türlerden bir tanesiymiş. Onu da görmüş oldum. Yanlarındaki de nergis. Felicia burada arkadaşlar. Felicia yani mavi papatyalarım çok güzel de açmış durumdalar. Bu arada şu arkaya da glayollerden diktim iki tane. Şöyle ama şurayı şöyle göstereyim, öyle geçelim. Boru saksılarımdaki hercai menekşelerim şu havayı çok sevdi. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi coştular, çiçeklendiler, renk renk açıyorlar, beni sevindiriyorlar. Kaç rengim var? Şöyle mor rengim var, sarı rengim var, şöyle ebruli bir rengim var ama çok güzel bir görsel oluşturdular burada. Şurada da aynı sefa bitkileri var. Şu an güneş olmadığı için, yağışlı olduğu için hava uykuya geçmiş durumdalar. Şurada bodrum papatyalarım var. Evet, burada da böyle karışık türler var ama çiçek açtıkça yine size göstereceğim. Burada yine felisyalarım var. Şurada yine glayol çiçeklerim var. Az önce Felisya ile <laughs> küfeyi karıştırmıştım. Evet, şuna gelelim. Bu arada kesintisiz çekim yapıyorum. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Şurada lavantalarım var. Bakın lavantalar da çiçeklenmeye başladı. Kekik var, zahter var, bahçe külü var. Bahçe külünü de şöyle bilmeyenler için göstereyim. Sarı sarı çiçekleri oluyor arkadaşlar bunların ve <laughs> çok güzel de gelişti. Ağaç boyunu aldı. Ben bu kadar büyüyeceğini tahmin etmiyordum. Şöyle şuraya doğru geçelim. Burada şepboylar falan var.
Bunlar şepboy arkadaşlar. Şunu bana Fatma Hanım verdi de şu an ismini unuttum. Açtığında çiçeğiyle geleceğim onun. Burada aynı sefalar var. Şu da yine Fatma Hanım'ın verdiği. Ama şu şeyi göstereyim size. Ceylan gözü sardunyaları üretime geçirmiştim ve burada da bakın arkadaşlar köklendiler, tuttular ve gelişmeye başladılar. Ceylan gözlerim burada. Ah, şu daha güzel gelişmiş bakın. Ceylan gözü üretim videosu kanalımda mevcut. Şöyle şuraya gelelim. Tarlam var burada. Çeşit çeşit bakın kaktüsler ve sukulentler var ama daha buraya düzenleme yapacağım. Bunlar kışı atlattı arkadaşlar. Ve şuradan da bakın sanki çiçek tomurcukları mı geliyor gibi, öyle gibi görünüyor. Tabii çiçeğini merak ediyorum ben özellikle şunun. Ve ezan okunuyor. Evet, çekime biraz ara verelim. Devam edeceğiz, izlemeye devam. Evet, çekime devam ediyoruz. Şöyle şurada nergislerim var. Katlı nergis almıştım. Migros'tan aldığım. Onun dibinde de şey var arkadaşlar. Zıpçıktılar var. Bakın zıpçıktılar da yavaş yavaş gelişmeye başlıyorlar. Şöyle şuraya geleceğim. Bakın burada da bir küpüm var. Bu küpün iki yanına aslan ağzı diktim. Şuradakiler de cam güzeli dediğimiz çiçekler. Şurada da ortancam var bir tane gelişmeye başlayan. Evet, şöyle gelelim şuraya. Burada da yine kasım patılarım var. Bunları da Fatma Hanım vermişti. Buraya konumlandırdım. Renklerini bilmiyorum. Bu sene göreceğiz onu da. Şöyle şunlara gelelim. Bu da böğürtlenim. Ne güzel çiçek açtı böğürtlenlerim de. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim ama bunu size göstermeden geçmeyeyim. Bunlar arkadaşlar geçmiş videolarda diktiğim neydi ya? Meksika petunya, Meksika petunyası. Meksika petunyaları canlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Şurada da var. Bakın ne kadar kuru gibi duruyor değil mi? Kuru gibi durduğuna bakmayın. Bakın buradan uyanışa geçti bunlar da. Meksika petunyaları da çok güzel çiçekleri olan bitkiler, büyüdüğünde göreceğiz. Şurada arkadaşlar soğan çeşitlerim var. Bazıları çıkmaya başladı. Şurada glayöllerim var. Glayoller de diktim buraya 3 tane. Şurada da var 3 tane. Ay bunlar büyüyüp gelişip çiçeklendiğinde o kadar güzel olacak ki burası. Yani bilmiyorum nasıl izlerim, hayranlıkla nasıl seyrederim, nasıl severim bunları. Burada da bakın yine soğanlarım var. Çıkmaya başlamışlar. Bunlar yanılmıyorsam frezya soğanlarıydı. Şöyle şuraya geleceğim. Video izlemeye devam arkadaşlar. Çünkü daha çok şey diktim. Şurada begonvil var. Sarmaşık begonvili bahçeye diktiğim. Şurada yine bir begonvilim var. Bahçeyle buluşturduğum. Şöyle devam edelim. Şurada da bakın mine çiçeğim var. Mor açan ve şurada bahçe açelyalarım var. Bahçe açelyaları ve mine çiçeklerini de buraya konumlandırdım. Şöyle gelelim. Güneş olmadığı için kapanan gazanyalarım. Gazanyaları da böyle diktim. Aslan ağzı diktim yanına. Burada yine bir gazanyam var. Gazanya, aslan ağzı ve bazı türler diktim ama büyüyünce göreceğiz geliştiklerinde, açtıklarında. Ve şuraya doğru gidelim. Şurada da bir iki tane var. Ondan sonra diğer tarafı göstereceğim size arkadaşlar.
Şurada yine tohum evinden aldığım hibiskus ağacım var. Bunu da buraya konumlandırdım. Şurada bir tane yine sarmaşık begonvilim var. Şurada da çalı minesi var. İki tane renkli bu arkadaşlar. İki ayrı kökte çalı mineleri, çok güzel de çiçekleri oluyor. Hayranım bunların çiçeklerine. Evet, şimdi şöyle şu tarafa doğru geçelim. Normalde bahçede güller var. Şöyle de açanlardan göstereyim size. Geçen yıl diktiğim güller bunlar. Kendi üretimimiz arkadaşlar. Eşim çoğaltıma geçirmişti. Üretimini sağ olsun eşim yaptı. Ve bu sene de çiçeklerini görmeye başladık. Çeliklerden çoğaltmıştı. Şöyle şu tarafa doğru geçeceğim. Çünkü orada farklı çiçekler de var. Bakın güllerimiz açıyor. Genellikle de çoğu buradakilerin beyazmış. Renklerini bilmeden diktik. Şöyle şuraya geleyim. Şurada yine glayollerim var. Taşlarla işaretledim bunları da. Gözden kaçırmamak için sularken. Ve şurada gelin tacı dediğimiz çiçek. Allah'ım şunun çiçeğine bakar mısınız? Ne kadar güzel. Gelin tacını da böyle buraya diktim. Yine şurada da glayol var. Evet, şurada böğürtlen var. Bunu da kendim yine üretime geçirdim, diktim arkadaşlar daldan. Şöyle devam edelim. Şurada yine glayollerim var. Şurada bir tane <laughs> yine dut çeliğini buraya diktim. İnşallah bu da burada köklenir. Elime geçeni dikiyorum ya. Ay, daha çok şey var da burada gösterecek. Çiçekleri göstereceğim ama şunu da göstereyim. Antep fıstığı bu. Kurudu zannettim ama bu da yeşerdi, canlanmaya başladı. Evet, şurada yine güller var arkadaşlar ve çeşitli meyve ağaçları var. Ama tabii ki bu aralara da yine çiçek dikmeden duramıyorum. Şurada böğürtlenim var. Bu da yine daldan çoğalttığım. Şöyle devam edelim. İşte buraya gelelim. Burada tekerlerim var. Tekerleri geçmiş videolarda boyamıştım. İçerisine de çiçekler dikmiştim. Petunyalarım da gördüğünüz gibi canlanmaya, gelişmeye başlamış. Şurada Japon gülüm var. Japon gülünü de buraya konumlandırdım. Bu da uyanışa geçenlerden bir tanesi. Yine burada bir tane açmış gülüm var. Kıpkırmızı. Ay ne kadar güzelsin sen. Benden size gelsin bu gül de arkadaşlar. Şurada da komşumun bana verdiği floks çiçeği var. Floks çiçeğini de buraya konumlandırdım. İnşallah çiçeklenmiş halinde görürüz. Muhteşem çiçekleri var. Şurada bir tane brilantım var. Brilantı da bahçeyle buluşturdum. Zaten çok hızlı çoğalan soğanlı bir tür. Çok da güzel gelişti. Burada yine güller var. Şurada şunu göstereyim. Bir tane Melisa. Melisa'yı da Emine Hanım vermişti. Yine buraya Emine Hanım verdiği zıpçıklılar var. Onları diktim. Şöyle devam edelim. Şurada arkadaşlar kasım patılarını buraya diktim. Tepe uçurmasını yaptığım kasım patıların dallardan çoğalabiliyorlar kasım patılar. Bilginiz olsun. Yine ben kasım patı videosuyla da geleceğim bakımıyla. Bu şekilde de kestiklerimi burada çoğalması için diktim. Birkaç tane var burada yine.
Ama şu şeyi göstermeyi unuttum. Şurada da var bir tane. Yine teker boyadım. Bu tekeri de şu güzelliği diktim. Bu da arkadaşlar mine çiçeği. Bakın yeni yeni de geliyoruz taze. Eskileri de temizleyeceğiz. Tazelerin gelişmesi için izin vereceğiz. Şurada da yine bir tane lastik tekerim var. Bunun içerisindeki şöyle çiçeklerimi de göstereyim. Yine petunyalar. Petunyalar sarktığında burada çok daha güzel görsel olacak. Ben bunları fide aldım. Ama geliştiklerinde çok güzel sarkacaklardır. Evet, şurada yine bu boylu kasım patı var diktiğim. Şurada da arkadaşlar şuna gelelim. Kanna. Kannayı da yine tohum evinden sipariş vermiştim. Bu da burada büyüsün gelişsin inşallah. Şöyle şunu göstereceğim. Şunun boyuna bakar mısınız? Bir de bunun yaprakları çok devasa. Ya ben kestim arkadaşlar. Bu en küçük yaprakları herhalde. Daha büyük yaprakları vardı. Çiçeklere fırsat vermesi için bazı yapraklarını kestim. Bu hatmi çiçeği. Tabii çiçeği ne renk ya da katlı mı katsız mı bilmiyorum. İlerleyen videolarda hep birlikte göreceğiz. Gelelim şuradaki güllerime. Bakın buradaki güllerim de çok güzel açmaya devam ediyor. Bu lila rengi gül arkadaşlar. Şuradaki şöyle göstereyim, pembe tonlarında bir gül. Buradakiler biraz daha farklı açmışlar. Şurada kırmızı gibi bir gülüm var. Ve şurada da sarmaşık güllerim var. Şu Isparta sarmaşığını göstereyim size önce. Ne kadar güzel açtı. Bir de yanından geçerken o kadar güzel kokusu var ki muhteşem bir koku yayıyor. Ve şurada da yine ayrı bir tür sarmaşığım var. Bakın bu da açmaya yine başlamış. Başı da gördüğünüz gibi tomurcuk dolu. Ve şurada da şöyle geriye çekileyim. Sarı pompon gül sarmaşığım var. Bu sarmaşık da çok güzel arkadaşlar. Bunlardan üretmeyi düşünüyorum bu sarmaşıkların özellikle. Dikenleri yok bunun. Dikenlerinin olmayışı da çok daha güzel bir durum yaratıyor benim için şahsen. Ve görüntüsü de çok güzel zaten. Gördüğünüz gibi burada da sarmaşık güllerimi konumlandırdım. Evet arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum. İzleyen yüreğinize sağlık ve sağlıklı çiçekler büyütmenizi dilerim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.